WARP WireGuard profili çıkarmak için adımları izleyin. WireGuard profil dosyamız oluştu. Şimdi WireGuard dosyasını kullanacağımız Wiresock uygulamasını kuruyoruz. Bağlantıyı test edelim. Şu an WARP'a bağlı gözüküyorum, yani WireGuard profilimiz çalışıyor. Bu şekilde sistem geneli çalışıyor. Şimdi split tunnel ayarlarını yaparak seçtiğimiz uygulamalarda çalıştıralım. Discord ve Roblox için ayarları yaptık ama test etmeden önce bunların normalde açılmadığını görelim. Şimdi Wiresock açıp tekrar deneyelim.
Seçtiğimiz uygulamalar açıldı ve gördüğünüz gibi sistemin geri kalanında normal internetimi kullanıyorum. Wiresock'un sistem açılışında çalışması için gösterdiğim gibi ayarlayabilirsiniz.